Alo.
Kanka ne yapma?
İyi be.
Ama bana bak. Benim telefonu vermişsin sen şeye, sağlık ocağına mı hastaneye mi ne? Mesaj geldi bana. Ne oldu be? Nasıl? Ne zaman yakalandın sen bu hastalığa?
Aa, senin telefonun vermişim.
Vallahi benim telefona mesaj geldi.
Ne geldi?
Pozitif, he?
Ne geldi? Ne diyor?
Pozitif hastasınız diyor. Çıkmayın, kimseye bulaşmayın diyor. Baktım ya, ben dedim hanımı götürmüştüm bugün şeye, diş sağlığına. Dedim ulan onun mesajımı, ha baktım Yaşar Kurt yazıyor. Ne?
Yok be, senin telefon numaranı vermedim be. Kendi telefon numaranı be.
Atayım sana şimdi mesaj, mesajda görürsün. Yaşar Kurt yazıyor. Ben dedim Allah Allah dedim. Bu. Direkt bana mesaj geldi bugün akşamüstü.
Şimdi senin telefonu aldım ya, senin telefonu aldım ya. Senin telefonun şeyinden buluyorlar, aradan buluyorlar.
Ha, öyle buldular değil mi? Sen hala onu mu telefonu mu kullanıyorsun?
Yo, onu kaybettim onu, onu kaybettim onu işte.
Öyle buldular herhalde. Ama oğlum nerede yakalandın sen bu hastalığa?
Abi ben hastalığa yakalanmadım ben. Şeye gittim ne o?
Nereye?
İ, i, işe gireceğim, iş için istediler bu koronavirüsü.
Sonra?
Sonra dediler böyle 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 git dediler. Şu ilaçları kullan, evde kal bir hafta.
Kaç tane ilaç verdiler sana?
Bir ilaç be.
Ama sekiz tane ilaç var, ondan sakın yutma, ölürsün bak.
Ya.
Sekizer tane ilaç vereyim sabah akşam.
Ya be.
Ee, bana işte geldi mesaj, dedim hastalanmış bu dedim. Bir de Uzunköprü'de herkes ölüyor.
Ya be öyle be.
Ama gittin o an o şeylerle, hastalıklı insanlarla mı gezdin? Ne yaptın bana bak.
Yok be ya. Yok.
Nerede, kim bilir nerede içiyorsun sağda solda köşede. Kapmışsın hastalığı onu.
Yok be, ne içmesi evden dışarı çıkmıyorum ben.
E nereden kaptın bu hastalığı sen?
Hastalık ka- kapma yok be ya.
E mesaj geldi ya bana, nasıl yok? Mesajda pozitif diyor.
Pozitif ne demek?
Pozitif hastasın demek, korona olsun demek.
Yok mu be?
Tabii. Atacağım ben sana biraz sonra mesajı. Gör oku.
At. At.
Çıkma kimseye bu gezinme sakın, millete de bulaştırma ismi, öldürme ismi Uzunköprü yarısını.
Tamam.
Şimdi nasıl durumun, nasıl?
Ama hiçbir şeyim yok be.
Başın kıçın ağrımıyor mu?
Yok be, ne bir şey. Şimdi bak çattırma şey. Başını.
Ama hastalık bu işte. Ha.
Şey öldü ya, Köfteci Aydın.
Aydınlar köfteci köfte yemeğe mi gitti? Ne yaptın orayı?
Ama o gece gidecektim oraya, gitmedim. Niyazi'ye gittim.
Karşılıklı onlar oradan olaya bulaşmış olabilir.
İlci, İlci Ali, İlci Ali şeyde ya, Bülent Güneş, Veli Usta.
He. Karantinada mı?
Karantinada tabii Edirne'de.
Yapma be.
Vallahi.
Oo, sen aman aman kolla kendini vallahi, sen sakın dışarı çık.
Ama yanı başımızda, yanı başımızda.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya sen. Ama çalışsana, sen ne geziyorsun sokaklarda?
Ama şimdi bugün gel, gittim işe, işe başladım. Demez mi bana git şey ne o virüs testi shit.
Dedi. Ne yapacaksın?
Gittim virüs testi şetme bana dedi git dedi vezne. Dedim ne veznesi be?
Aa, iki yüz elli.
iki yüz elli dedim yok dedim ha. Sen dedi o zaman dedi sen dedi bizdensin. Dedi, sen dedi birinden dedi şey olduğunu şey et dedi.
Oo.
O virüslere dokunduğunu söyle dedi. Hemen tamam dedim, hemen setler dedi, bir hap verdi.
Evet.
Sekiz, sekiz, sekiz tane iç dedi onu bilmem ne dedi.
Ama içme o hapları, ölürsün bak. O hap, sekiz tane hap içme.
Ciddi mi?
sekiz sabah sekiz akşam.
Ya be.
İçme onları.
İçmeyeceğim be. İç dedi ama içmeyeceğim.
İçme içme.
Yok yok.
Vallahi içme, şey yap.
Sonra yirmi dört saat bekle dedi. E-Devlet şifresinden şey gelecek dedi. Ne dedi o?
İşte bana geldi işte.
Haber gelecekmiş.
Senin şey bir mesaj bana geldi. Atacağım şimdi sana mesajı, gör.
At at.
O hapları içme, ölürsün.
Tamam.
Şey iç. Limon suyu iç. Sirke iç. Sulandırılmış sirke iç. Elma sirkesi.
Tamam.
Limonlu su iç. Bol bol.
Sana ne zaman geldi be?
Akşamüstü atacağım ben sana şimdi. Yaşar Kurt yazıyor.
Bu akşamüstü mü geldi?
Tabii bu akşamüstü.
E ben kendi telefon numaramı verdim. Sana nasıl geleyim be?
Vallahi bana geldi, atacağım şimdi bak, göreceğim bak.
At at at.
Hadi WhatsApp'ın açık mı?
Açık.
Hadi tamam.
Hadi.
Hadi ölme de bir köfte ısmarlarsın bari.
Tamam tamam.
Hadi hadi bakalım hadi.
Yani.